Merhaba çocuklar. Sizinle birkaç gün önce Barbie bebeklerini gezmiştik mağazada. Ve ben onlardan şöyle iki ürün aldım. Bu Barbie günlüğümüz. Bilekliği var. Bilekliğiyle ancak kendiniz açabiliyorsunuz. Başkası açamıyor. Ve Barbie'nin bu bebeğini aldım. Şimdi kızımla birlikte size Barbie'nin bu bebeğin açılımını yapacağız. Ama önce ben biraz yakından göstereyim. Şöyle halka küpeleri var. Çok güzel pembe tonda bir elbisesi. Ve şöyle ayakkabıları var. Yine bir çantası. Kollarında şöyle çıkıp takılabilen kürkler. Bunu böyle yılbaşı geceleri oyunu oynarken çok rahat kullanabileceğiniz bir bebek. Çünkü pırıl pırıl elbisesi var. Dans eder. Şöyle çok güzel. Şimdi Begüm'den açmasını rica edelim. Evet Begüm'cüm, açar mısın? Evet, şimdi bebeğimiz çıkıyor. İstersen şurada makasla kes getir. Al Begüm'cüm, şurada makasla kes getir. Ben de orada size şöyle bileklikli günlüğümü tanıtayım. Bu da Barbie'nin bileklikli günlüğü. Şöyle bilekliği dokundurduğunuzda ancak kendiniz açabiliyorsunuz. Sihirli günlük. Evet Begüm geldi. Barbie'mize devam edelim. Evet Begüm, şöyle yakından çok güzel. Sen açarken iplerini ben de şöyle bebeğimizin yüzünü yakından iyice göstereyim arkadaşlarına. Evet. Yalnız bunun çantasına bayıldım ben. Çok güzel bir küçük çantası var. Gece partilere giderken kullanıyor. Diğer bebeklerinizde de kullanabilirsiniz. Çok gerçekçi duruyor. Bu Barbie'lere çok oradan buradan her yerden alınmaması için bantlıyorlar. Açılımı biraz zor olabiliyor. Evet, şimdi bebeğimiz geliyor. İstersen o tarafta açabilirsin Begüm'cüm.
Son ip ve bebeğimiz çıkıyor.
Evet ve geldi. Evet. Çok güzel. Bu bebeğin adını ben Defne koymak istedim. Sanki buna çok uyuyor. Şöyle saçları var siyah. Çok güzel. Filmdeki adı Nikki ama ben Defne koymak istedim. Şöyle çok güzel bir elbisesi var. Pırıl pırıl bir kemeri. Evet, çantası. Kollarındaki aksesuarları çıkıp takılabiliyor. Şöyle ayakkabısını göstereyim. Ayakkabısına yalnız bayıldım. Evet, Begüm istersen göster kolundakinin çıktığını.
Şu şekilde çıkıp takılıyor.
Evet, isterseniz başka bebeklerinize de kullanabiliyorsunuz.
Tüylü, beyaz, simli.
Evet. Küpeler var. Küpeler halka şeklinde. Çok şık tasarlanmış kıyafetleri de çok güzel bebek.
Saçı biraz kutuda dağılmış, sonra tarayınca düzeliyor bu saçlar.
Evet. Evcilik oynarken bunu çok güzel kullanabilirsin değil mi Begüm?
Evet.
Şöyle. İsterseniz şöyle makyajını da bir yakından çekelim. Arkadaşların görsün. Evet. Daha sonra tekrar bebeklerimizin tüm serisini size göstereceğiz. Hoşça kalın.